Ons altın tarafında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi 2626'lar civarı görüldü. Burada 2660'a kadarlık durum aslında 2530'u geçtiği andan itibaren devam etti. Aslında bir başka açıdan bakmak lazım. Bu da haftalık grafikte. O zaman haftalık grafikte de 2430'un önemini anlattığımda, buradan itibaren anlattığımda yukarı yönde kırdığında 2660'a kadar gidersiniz dedim. Bakın bantların özelliği budur. Bu bandın altında kalmaya devam etseydi 2200 hamlesi gelirdi. Bu bandın üzerine çıkıp 3 hafta kaldıktan sonra ise 2660'a doğru giderdi. Zaten bunu da yaptığını gördük. Sadece 2530'da niye bu kadar zorlandı? Bu da altın S1'de bir direnci vardı. O direnci aşmasıyla tabii ki rahatlamış olduğunu gördük. Daha hızlı bir hareket ve Fed'in 0.50 faiz indirmesiyle birlikte de yukarı yönlü hareket tetiklendi. Bu hafta başından itibaren 2660'ları gördüğü noktadan itibaren bir satış gelebilme potansiyeli var. Yani şuradaki 2430'dan satış geldiği nokta gibi. Ama oradaki gibi alt bandı görür mü sorunu yaşayacağız. Şimdi buradan gelip 2430'a tekrar gelir mi sorusu en zor sorulardan bir tanesi. En azından gündem bu şeklinde düşünmek lazım. Çünkü daha önce 2430'dan gelen satışı 2280'de kestiler. Yani şu ortalarda bir yerde hamleyi durdurdular olarak düşünebiliriz. Burayı tamamlamadılar. Bundan sonraki süreçte yine aynı şeyi deneyebilirler. O yüzden gevşemede dikkat etmemiz gereken asıl önemli konu budur. Diğer grafiğe geldiğimizde ise gram tarafı. Gramda da direnci açtık 2850. Bu hafta içerisinde görülebilecek rakam 2917. 2917'yi gördükten sonra 2850 ve yaklaşık 2793'e kadar bir geri çekilme beklediğimi ifade edebilirim. Gümüşte ise bence en önemli konu bu. Bu haftalık kapanışı da iyi oldu. Ama benim açımdan şu mavinin üzerinde kapanması önemli. Bakın 31 doların üzerinde kalıcılıkla ilgili bir sorunu var görüyorsunuz. Şu mavi. O mavinin üzerine attığı takdirde gidebileceği senaryo şu şekilde şekillenecek. Kademeli bir şekilde şuradaki 36-37 dolarlara kadar gidebilmesi gerekiyor. Yani ne demektir? 31 dolarlarda, yani şuradaki 31-30'ların üzerinde kaldığı takdirde yavaş yavaş artık yükseliş trendinde beklediğimiz hamleyi yapması beklenebilir diyelim. Şimdi diğer tarafa geldiğimizde ise gram gümüş. Gram gümüşte yıl sonu için 40 TL diye beklentim vardı. Yani şurası. 40 TL'ye gidebilme ihtimali var. Ama tabii yıl sonuna yaklaştık. İlla yıl sonu 40 olacak. Hayır. Bu hedef en azından geçerli ama 40 TL'den de satış beklerim. 40'ı gördükten sonra satış gelecektir. Ne kadar gelir kısmı tartışılır. O zamanki dönemde karar veririz ama ben bir satış beklerim. Çünkü 40'ı aştığınızda yaklaşık 80 TL hamlesi başlıyor. Eğer 40'ın üzerinde kalıcılık olursa birebir daha gidecek demektir. Bu birebir ya dolar TL'den yapar ya gümüşün paritesinden yapar. Gümüşün paritesinin bu kadar yükselmesini gerektirecek ortam var mı? Soru bu.